Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine birbirinden güzel karakterlerimizle birlikte oyun oynayacağız. Ee, kutu açılımı videosu ee, yine taktiğimizi yaptık. Deliler fark ettiyseniz yabancı. Ben bir koltuğu alacağım. Koltukta savaş topuna girelim. Deli çok garip. Uf be, ultimi kullanıyordum. Çok kötü gitti mi ki ultim? Oo, harika. Şöyle bir şey, harika harika harika. Harika. Çok iyi. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Pı. Niye oturdu yerde duruyor ya? Tipe bak ya. Leş çaldı. Evet arkadaşlar, video beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Uf, harika. Uf, sonunda çok kötü. Brock biraz kötü oynuyor gibi. Oh my god. Ama yoklukla gider mi gider. Hayır ya. At topu, at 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 at, harika. Oh my god. Harika. Uzaklaştırmamız gerekiyor. Daha bir tane kullandım. Ah, kendi kalesini de kırdı. Oo, harika. Ultimizi kullandık ve son leşi biz aldık. Harika.
Evet, çıkalım. Bir mega kutumuz ve altı büyük kutumuz var arkadaşlar. Evet, şimdi. Şurada bir tane gördüğünüz gibi yetmiş dokuz. Onun yedi yapmaya çalışacağım. Şimdi hayır bir dakika. Üst rütbeye yakın hangisi ya? Üst rütbeye en çok mister P yakın. Oynayalım. Evet. Bir de var mı? Hadi be. Yeneceğimizi düşünmüyorum. Hayır, ulti kullanıyordum be. Ama iki de kullanmamışım. Ama keşke kullansaydım. Adam zaten gol atmadı. Ya biliyorum orada birinin olduğunu. Üf, ne kadar saçmaca oynuyorlar ya. Yes. Of. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya onu kullanacağım ultiyle atsam. Of, yenildik ya. Hadi be. Öf. on beş saniye. God. Yenildik. Mesela hesaplaşmaya girelim. Çifte girelim.
Pipet sen geriden gel. Arkadaşlar bu arada yorumlara şu ana kadar çıkardığım en çok hangi karakterin taktiğini merak ediyorsanız yazabilirsiniz. Söyleyeceğim yani. Bir sonraki videoda açıklayacağım nasıl çıkardığımı. Şunu da alacağız ama arkadaşı bekleyeceğiz. Bir halta yaramaz yani. Ben alacağım. O alamayacak. Orada da birileri var. Pusalım şöyle. Tamam geldi. Gizemli kadın mı? Hiçbir şey yapamazsın dostum yakından. Ay internet gitti. Hadi be. Neyse arkadaşlar biz taktiğimizi yaptık. Kutuları açalım. Öncelikle geldi mi bir şey? Ama şunu da yapalım ya. yedi olursa daha avantajlı oluruz. Arkadaşlar kazanamadık ama sadece bir tane gerekiyor. Yapalım hemen şunu. Arkadaşlar etkinlikten geldi jeton. Yoksa kazanacağımız yoktu yani. Evet. Öncelikle mega kutu açıyoruz. Evet bastık. Hadi. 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 beş. Büyük kutudan bir şey çıkacak ama illa ki. seksen sekiz yazmazsın be. Tamam, diğerlerini açıyoruz hemen. altmış bir. Jeton katlayıcı. altmış yedi ve aksesuar çıktı. Koltuğun gümüş mermi. Dükkanda vardı arkadaşlar ama iyi ki de almamışız ha. otuz yedi yazdı. Ama bir şey vermedi. Bir tane daha açıyoruz. elli bir yazmazsın be. iki. Ve sonuncu açıyoruz arkadaşlar. altmış dört yuh yani be. Ama bir tane aksesuar çıkardık yine. İyi. Şuradan hemen bir saniye. Şurada değil mi? Tamam. Bir saniye. Yapıyoruz hemen şuradan. Şuradan Türkçe ok. Gelelim hemen.
Şuraya koyalım. Davet. Gümüş. Tamam. Yazalım. Biz de hemen koltuğu alalım. Gümüş mermimizi çekelim. Şöyle ses kaydı atalım hemen. Kutu açılımı videosu yaptım. Niye olmuyor? Ha tamam, kaydediyoruz ya. Gümüş. Gümüş mermi çıktı. Kutu açılımı videosu. Tamam, yazdık şöyle. Verelim hemen. Evet, çabucak çabucak çabucak. Oğlum. Evet. Kaleyi açtık ama karakter vermedi bu sefer. Zaten beklemiyordum da vermesini. Yani bu aralar acayip karakter çıkartıyoruz. Yani Pem, Pem'den bir iki gün sonra da direkt yani Bibi ile şey verdi, mister B. Adam bak ya, havada gol attı neredeyse. Gümüş merminin hasarı hiç iyi değil. Ah. Ya arkada search olmasa var ya. Şu Eymen de oynayamıyor zaten. Atak yedik. Çek gümüş mermiyi. Arka. Şuraya şöyle pası.
Harika. Barış pası. Şunları indirelim. Harikasın kanka. Bu arada Mehmet Emin benim kuzenim arkadaşlar. Çabuk. Çok kötü yakaladı. Alırsın hadi. Harikasın kanka. Hayır ya, şey çıktı. Ah, harika. Hayır. Harika, topukla topukla topukla. Of be. Sen olmasan gol atmıştım. Ya oğlum şuraya atsan goldü ya. Yani şu köşeye atsa arkadaşlar. Top ağlarla buluşmuştu. Ya ben senin şansına. Çok saçma bir yere kullandı. Ya o yemine var ya, deşeseydim. Markaydı. Ya bak korkak. Seni indireceğim. Korkak. Ya indiremedim. yüz kırk dört canı kalmıştı. Allah'ın ballısı. Tekrar oynuyoruz çünkü o on altı kez T K R yaz. T K R görevi var. Herkeste tekrar görevi var yani. Gümüş mermi çıktı. Güzel ama yine de. Ama bu sefer kaleyi açmayacağım. Yani daha mantıklı yerlerde kullanabilirdim. İlkinde öyle bir şey deneyeyim dedim. Oynamayan adama can bastı ya. Gidelim ben şu Mustafa'ya atarım.
Ya sen oynamıyordun oynamıyordun, şimdi mi oynamaya başladın? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle olmadı. Hayır be, aksesuar boşa gitti be. Çok kötü. Aksesuarımız maalesef hakkı rahmetine kavuştu. Şu an. Senin yüzünden lan. Sen çok küçük oldun Poco. Ya gel lan buraya sen de Mustafa. Hayır be. Oh no. R P Z Pop. Ya. <laughs> Şöyle bir şey. Şu şey. Şöyle bir şey. Üf, uzaklaştır. Cam bitti. G G olduk yani, kaleyi görüyorsunuz, adam Mike'da dağıttı. Ben ağlamak istiyorum. Hadi be, yemedi. Arkadaşlar bu video bu kadar. Video beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Bay bay.